Merhaba, ben Efsane Gebze'den satış danışmanı Barış Esener. Bugün sizlere üretildiği günden beri segmentine kendi ismini veren Doblo'nun kargo versiyonunu tanıtacağım. STD, Maxi ve Maxi X-Large kasa hacimlerine sahip olan Doblo Cargo, birbirinden farklı ölçülere ihtiyacınız olan en uygun taşıma boyutlarını müşterilerimize sunmaktadır. Tanıtımını yaptığımız Doblo Cargo Maxi, 1 tona varan yükleme kapasitesi ve 5 metreküpe yakın yükleme hacmi ile sınıfında en geniş taşıma alanı sunarken 90 derecelik kare yükleme ağzı ve en alçak yükleme eşiği ve 180 derece açılabilen asimetrik arka kapı özelliğiyle yükleme ve boşaltmada kullanıcılara maksimum ergonomi ve kolaylık sağlamaktadır. Tüm bunların yanında sahip olduğu ve sınıfında başka hiçbir araçta bulunmayan tam bağımsız arka süspansiyonu ile Doblo Cargo konfordan taviz vermediği gibi her türlü yol şartlarında sarsılmadan, kasislerde zıplamadan güçlü bir yol tutuşu sağlar. Doblo'nun yüksek performansı, dayanıklılığı ve benzersiz multijet motorları ile tüm yüklerinizi zahmetsizce taşıyabilirsiniz. 200 Nm'lik torka sahip 1.3 multijet 95 beygir ve 320 Nm torka sahip 1.6 multijet 120 beygir olarak iki güçlü motoru ile Doblo Cargo her türlü taşıma temposuna ayak uyduracak bir araç durumundadır. Cargo'nun ortalama 6 litrelik yakıt tüketimiyle siz işinizi yaparken maliyetlerinizi de minimuma indirmeye olanak sağlayan en önemli yardımcınız olacaktır. Tüm versiyonlarda standart olarak sunulan ABS, ESP, MSR, EBD ve yokuş kalkış destek sistemi ile yüklerinizi güvenli bir şekilde taşımanıza olanak sağlayacaktır. İşte bu kullanışlı araca sahip olmak, ödeme ve kampanya koşullarını hakkında bilgi almak için siz değerli müşterilerimizi Efsane Plaza'ya bekliyoruz. Sağlıklı günler dileriz.